Merhaba canım. Yeni mi geldiniz? Bu kaçıncı oldu ya? Sizi tanıyoruz artık. Hoş geldiniz. Grubumuzun güzel insanları. Merhabalar. Bu Necdet abi. Şeyden, Kurtuluş Örgütü'nden. Merhaba Hülya Hanım, nasılsınız?
Safari'yi bekliyoruz efendim.
Evet. Diğer kızlar da burada. Merhaba. İyi misiniz?
Evet.
Evet, bu bizim kanalımız var. Kanalımızda sizleri paylaşacağız. Güzel. Nur abi çekmiyorum. <laughs> Merhaba Nur abi bu da.
Merhaba. Nasıl gidiyor araba Cemo?
Vallahi iyi gidiyor. Şu an çölde jipe bineceğiz.
Çekti. Hayır.
Devamı gelecek arkadaşlar. Bekliyoruz. Geldiniz mi arkadaşlar? Evet. Hoş geldiniz. Gelmekle kalmamış, oynuyorlardı. Müzik devam ediyor.
Şimdi burası bahsettiğimiz şey. Evet, Bedevi köyü. And you can play WhatsApp. Tell them this a photo from the program with a quad bike ATV, with safari, with the camel, with this. We make a video, long video for the program. We make photos from them. If they want buy it, we transfer to Google Drive. And if someone won't buy, they can take a link somewhere.
Okay.
زود زود.
Haydi bakalım gençler. Yürüyün.
Hadi hadi.
Haydi sizi deveye bindireceğim.
Yeah, 2000 meter.
Evet, biz buraya daha önce de gelmiştik arkadaşlar. Bedevi Köyü. Bu sefer misafirlerimiz ve arkadaşlarımız da var. Kalabalık bir grup olarak geldik. Bunlar bizim grubumuz. Hep beraber gezmeye geldik. Şimdi de onları ağırlayacağız. Şurada deveye bindireceğiz. Biraz köyü tanıtacağız. Ondan sonra eğlence yerine doğru yola çıkacağız. Çay getiriyor çocuk. Evet Figo, gene geldik.
Her zaman geliyoruz, gene geleceğiz, bir daha geleceğiz. Çok memnun kaldık, teşekkür ederiz. Teşekkür ediyorlar.
Develer mi yemiş?
Develer daha kaçmış.
Develer nerede ya?
Şu ileride galiba.
Ha, ileridedir, ileride develer. Orası ibadet yerleri. İbadet yerleri hep oralar. Tabii ibadet.
İsteyen çıkıp fotoğraf çektirebilir. Bak şu yukarıda var yer. Ha, buraya toplanın, çay ikram ediyorlar. Toplanın, çayımızı içek.
Come here. We drink some tea and then we looking.
Okey.
Evet, çayını alan ilerlesin. Çaylar tatlıdır arkadaşlar, söyleyeyim.
Şeker mi atıyorlar?
Ha yok, şeker istemeyin. Şekersiz hepsi.
Kahve mi?
Tea, tea. Şekeri almayın çünkü çok tatlı oluyor.
Acı düştük ya şimdi arabalardan. Sattınız mı?
Şerefi canım. Afiyet olsun yavrum.
Güzel beğendiniz. <laughs> Hayır, ben öyle bakmadım. Ama şu şeyleri, şuralara çıkın muhakkak.
Evet.
İbadethaneleri oralar.
Evet, çayımızı içelim, devam.
Güzelsin ya.
Şimdi burada saf ekmek yapıyorlar. Katıksız bedevi kadınları elleriyle açıp yapıyorlar. Zehirlenmezseniz bakın. Tadına baktıracaklar. Herkes biraz tadından alıp bakacak. Yiyeceksiniz. Dumandan boğulmak üzereyiz.
Ne veriyorlar?
Ne vereyim abime?
They making this bread from flour, salt, water, and using camel dung, camel chocolate, camel shit for making fire.
Hayvanın bokundan yapıyorlar ateşi.
Fire. Not for eating, no, for fire.
Bir şey olmaz. Ben kendi şeyime koyacağım.
Ben şuraya geçeyim.
Evet, böyle bir eğlence var arkadaşlar. Yemeğinizi yiyorsunuz. Bir grup yemeğini yiyor. Evet, ne diyorsunuz bu konuda?
Can you
Evet arkadaşlar, piramitlere geldik. Piramitlerdeyiz.
Şu anda bir şey satın almayın lütfen diyor adam. Tekrar tekrar.
It is expensive.
Hem pahalı. Burası tam yeri pahalı yeri.
We have to be together now.
Ve bir arada duralım lütfen diyor. Dağılmayalım.
Söylüyoruz ama laf anlamıyor ki. Piramitlere geldik arkadaşlar. Güneş ters vurduğu için orada insanlar kalabalık, piramite çıkmış.
Piramide giriyorlar. Bu rehberimiz Muhammed.
Taşlar kayıyor galiba.
1,5 dolar. Uuu. Bir şey mi aldın sen? Evet. Aldık üçünü. Ya 1,5 dolara verdi. Üç tanesi 5 dolara verdi. Bir posa aldık. Aynen aynen. Bağladım üzerinde. Bağlar. Ama
Bu da Titi'nin mezarı. Titi'nin mezarının olduğu mağara. Mağara mı diyeyim artık? Tapınak mı diyeyim? Resimleri hep kazımışlar. Resimler ölmüş. Neye baktın Necdet Baba? Burada ne var? Bir odacık var. Tabi resimler bir şeyler anlatıyor muhakkak. Ama biz anlamıyoruz. Tavanı alçak böyle kafayı çarpmadan çıkalım. He? Tabii daha bunun aşağısı da var. Böyle alçak, kafanızı çarpmayın. Bu konuda en şanslı Hülya Hanım. Necdet Bey. Yedi kıta. Yedi kıta her mezarda. Mezardan babam çıksa yerim diyor.
А тут была царица Тити.
Duvarda gördüğünüz siyah çizgi Nil Nehri'nin yükseldiği seviyeyi gösteriyor. Sene 1887.
Evet, şapkayı son dakika kaptı bana.
Burada da mı satılıyormuş işte?
Evet, 5'e kadar indik işte, 5 dolara kadar.
Zaten var abi.
80 ile başladı, 20'ye indi, 20'den 15'e indi, 15'ten 10'a indi. En son 5 işte.
Sola dönüyoruz.
Buraya bak ya. Benim
Burayı anca filmlerde görürsünüz.
1000 sene sürmüş.
Ben de bir götlük yer ayırabilir miyim kendime? Pardon.
134.
Hatshepsut. Bakıyoruz burada insanlara saldırıyorlar. Bir şey alın, bir şey alın diye.
Yes, $1.
Herkese bir şey satmaya çalışıyorlar. Ama ay bu bizim şeymiş, rehbermiş, adamı şey zannettim.
$1.
Çekil çekil, yolun ortasında duruyor amına koyayım.
Shakira.
Shakira. Gel Shakira.
Cemo diyor.
Kim?
Senin patron.
Hatshepsut Tapınağı'na giriyoruz. Şuradan geçeceğiz şimdi.
Var.
Evet, ikinci kere geldik ve tekrar Hatshepsut Tapınağı'na tekrardan gidiyoruz.
Merhaba diyoruz.
Merhaba Hatshepsut.
Şapkam uçuyordu eyvah.
Şapkası uçuyor.
Uçuyor.
Çekilmişi var. Ben çekiyorum, herkesi dağıtacağım. Her yere baksana, yukarıları falan da oluyor.
Hala deliyorlar.
Hala oluyorlar.
We sit down and I sit down and then I give you free time for photo. We have to sit down first here.
Anıtkabir yapılırken burada resim yapıyor. Biliyor musunuz?
Now, you do the history and then free time for photo. Please follow me. Follow me.
Beni takip edin dedi. Köşede bize açıklama yapacakmış. Sonrasında da fotoğraf için serbest zaman verecek.
Dejavu.
Beni takip edin dedi. Köşede bize açıklama yapacakmış. Sonrasında da fotoğraf için serbest zaman verecek.
Dejavu oldum Figen. Bizim kıraathane orada kahveci. Seni ben merdivenlerde çekeyim.
Bir yürürken çek.
Şu an kameradayım zaten. Sol tarafa geçin. Şu burada anlatacak. Ne anlatacaksa. Shakira. Shakira. Güneş bunları rahatsız etmiyor belki ama bizi ediyor.
5 kişi kaldı diyor. Onları da bekliyorum. Bir açıklama yapacağım. Sonra serbest bırakacağım. Herkes fotoğraf çekebilir.
Aynen.
Bir zahmet. Hatşepsut Tapınağı.
Okey. Arkanızda gördüğünüz taştaki o antik hieroglif yazıları ben okuyup çevirebiliyorum. Çünkü 4 yıl üniversitede bunu okudum diyor. Arkadakinde bunları görüyoruz. Ben sana söyleyeceğim, sen arkadaşlarına anlat.
That was a harbor because the temple was connected by the Nile, by a canal.
Okey.
And there was a big boat here, 70 meter long, made out of wood, covered by gold, but stolen. Harbor.
Burası bir şey, liman. Burada şeyin önünde, tapınağın önünde 17 metrelik bir teknesi varmış. İçerisinde food and included food and
Huh? Flood.
Yemekle dolu bir ve ganimetle dolu bir şeyi varmış.
Gemisi.
Tekne.
Gemisi. Ama çalınmış o.
Here is the Ram Way.
Ve burası şeyle bağlantılıymış, Nil'le.
Nil'le bağlantılı, yes.
Or Sphinx Way.
Bu yol içinde Ramway ya da Sfenkslerin yolu deniyormuş.
3 kilometer long, 1,200 statues. 3 kilometer long, this direction, we still have it. This direction, 3 kilometer long, 1,200 statues like that.
1200 200 sketch.
200 statues. Yes.
Figo.
3 kilometre uzunluğunda ve 1200 tane bu şeylerden, heykellerden varmış yolun üzerinde.
Figo.
You see the head of ram, symbol for the sun, sun god. A body of lion, symbol for power. Yes, goat or ram, symbol for the sun god.
Ha, kafaları keçi ya da dişi
Koç, koç hayatım, koç.
Ha. Koç şeklinde, o da güneşin tanrısını simgeliyor.
Now we go together and I keep explaining for you.
Tamam, güneşten zaten yandık.
Photo later. Photo, we have time for
Tamam, bu kamera, kamera. No photo.
Taktı kafaya ya.
Bir çekilse ne olur ki o sırada ona ne?
Hayır, yarım saat boşluk var. Turu adam bitirmesi lazım, anladın mı? Şimdi resime takılırsak.
Takılmıyor işte, anlatıyor, dinliyoruz.
Yok yok, şimdi yarım saat burada boşluk verecek. Bir yerde buluşalım diyecek. Ondan sonra herkes istediği kadar resim çekilebilecek.
Biz de varız.
Hello. Hoş geldiniz.
Sırayı al. Hoş geldiniz.
Tekrardan tapınağımıza. Burayı biz yaptırdık.
Biz mi?
Biz yaptırdık karımdan ikimiz.
Heh.
Size de açtık işte, bakın. Bakın ya.
Bakın. Burası giriş. Bak Tanrı burada, Tanrı Kral burada. Devesi duruyor. Böyle tahtların üstünde, yanında hizmetçileri, bu yolda
Burası Karnak Tapınağı.
bunlar da Tanrı.
Rehberimiz anlatacak, biz dinleyeceğiz. Siz de bizle beraber görmüş olacaksınız. Haydi. Adam haydi'yi öğrendi ya.
Let's go, haydi. Haydi.
Tamam. Haydi.
Tamam, haydi.
Haydi. Let's go. Yallah yallah.
Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş.
Slow slow.
أنا قلت لا، أنا قلت
مين الأعمال؟
French right. French people came here 100 years ago. They found the temple covered by sand. 100 years ago, they climbed and they cut on the stone to tell us what they have seen inside.
Seçil hızlı gidiyor ve bizi beklemeden anlatmaya başlıyor.
German, from Germany.
Size o anlatacak zaten.
Hayır ama bana anlatıyor. Ben zaten size anlatıyorum ya.
Hayır baba biz gelmeden hemen başlıyor.
Tamam tamam, başlasın, farkı anlamıyorsunuz.
Siz geleceksiniz. Adam söylüyor zaten. Yarım saat.
Yürüyor ama. Ne yapayım ben?
After we finish, we meet each other here. It will be meeting point here. After I finish.
Burası gezdikten sonraki buluşma noktamız olacak. Şu yukarıda gördüğünüz yazılar buraya Fransızlar vurduklarında kumun altındaymış. Çöl kumlarının altındaymış. Temizlemişler ve oraya ne yaptıklarıyla ilgili bir şey yapmışlar. Yazı yazmışlar.
Ha.
Alfred, 1885.
Aha.
Yes. And
Alfred 85.
Okey. Okey. Tekrar burada buluşacağız.
Tamam, buluşma noktamız burası arkadaşlar. Duydum herkes.
Serbest zamanımız olacak ya. En son
Çünkü burası
İle ilgili bir şey yapmışlar. Yazı yazmışlar.
Ha.
Alfred, 1885.
Aha.
Yes. And
Alfred 85.
Okey. Okey. Tekrar burada buluşacağız.
Tamam, buluşma noktamız burası arkadaşlar. Duydum herkes.
Serbest zamanımız olacak ya. En son buraya çıkışa gelecek.
Çünkü burası çok büyük.
Çok büyük bir tapınak burası. Önemli şeyler anlatacak şimdi bize. Sonra herkes istediğiyle resim çek. Şunlarla çeksin hepsiyle.
Çünkü buralar böyle yana doğru gidiyor, bu tarafa doğru gidiyor.
Bal arısı da yetişemezse kimse yetişemez ya. Ah canım ya. Haydi hepimiz buraya gelip karşıya bakıyoruz arkadaşlar. Mevzu bu tarafta. Kimsenin önünü kapatmayın. Abi resim çekilmeyin diyor ya. Türkçe anlamıyor musunuz ya?
Girişi 40 metre yüksekliğinde.
Excuse me.
5 dolara alacağım. 3 dolara nerede bulacağım bunu?
O muydu ki? Buluruz ya.
O, ondan aldım.
Eminim çarşıya girsek buluruz.
Hayır hayır, çarşısı yok buranın.
Ya ay, nasıl çarşı?
Burada hiç çarşıya gitmeyeceğiz.
Bit pazarına gideriz.
Yok yok burada çarşı. Burada hep tapınaklar var.
Yani şehir merkezini demek istiyorum ama gitmez şeyimiz olsun. Aynı bizde de aynı. Da mesela bir yere Kapadokya'ya gidiyorsun, o şeyler müze yerlerine falan bu tip satıcılar var. Mesela 10 liralık 20 liraya satıyorlar. Helal helal.
Bizim grupla beraber tekrardan Karnak'tayız. Herkes oradan geliyor. Biz niye buradan geliyoruz amına koyayım?
Yok, nasıl çıkıyor? Bura giriş.
Yok ya
Giriş.
Yok ya, giriş de oraya.
Değil değil. Buradan girdikten sonra dönüş.
Ahmet.
Bir daha mı söylüyoruz ya? Yeter ya.
Elem terefiş, dem gözleri şiş.
Selamun aleyküm. Kolay gelsin.
Hepsi gelsin de öyle söyleyin.
Sizi bekliyoruz arkadaşlar. Biraz hızlı. Adam anlatacaklarını anlatsın, sonra yine yavaş yavaş yürürsünüz.
Yavaş yavaş.
Bir saatlik bir turumuz olacak burada. İlk yarım saatinde ben sizi gezdireceğim ve nerenin ne olduğunu anlatacağım. Hikayesini anlatacağım. Sonra yarım saat boyunca free zamanınız olacak. O vakitlerde bol bol fotoğraf çekebilirsiniz. Eğer dinlemezseniz nerenin ne olduğunu anlayamazsınız
dedi. Hadi gidelim.
Haydi.
Haydi. Tabii tabii, serbest zamanda bol bol çekersiniz. Sıkıntı yok. Öyle bir karanlık oda var. Bir noktaya ışık vuruyor, böyle avucunu bir koyuyorsun, bütün oda aydınlanıyor. Evet Figot. Yine geldin, Karnak'tasın. Bu sefer Indiana Jones olarak geldin.
Yes, yes, yes.
Figendia Jones. Necdet abi. Çekmeye çok vaktin olacak.
Teşekkür ederim verdiğiniz güzel bilgilerden dolayı diyorum Necdet abi.
Heyecandan dolayı.
Karnak Tapınağı'na geldik.
Şimdi bu içerideki sütunlar bir harika ama içerisi tabii Şampiyonlar Ligi gibi. Mısır Çarşısı gibi. Mısır Çarşısı.
Bak biz de
Şunların arasında resmimiz var bizim. Biraz sonra çekilirsiniz. Gelin bir dinleyin ne olduğunu. Abi dur bir dakika, yarım saat vaktimiz var, çekileceğiz diyorum.
Bu tarafta oturabilirsiniz. Size burada yazan şeyi tercüme edeceğim diyor. Şurada yazan şeyi tercüme edecek bize. Hani oradan bakabilirsiniz.
O yaşıyor bak, ayağı böyle önde.
My friends, you can look on the walls of the city. It is very important to see this land because Tell us the information who built this temple, from which god, how many people, how long, all information on the wall.
Okay. Bu tapınağın yapımı ile ilgili işte kimin yaptığı, kaç yıl sürdüğü, kaç kişinin çalıştığı, nasıl yapıldığı ile ilgili bütün bilgilendirme bu odanın içerisindeki bu duvardaki hieroglif yazılarından anlaşılır.
It's 4,000 years old.
4000 yıllık bu oda.
They need 1,000 years to build the whole temple.
1000 years.
Yeah.
Yani 1000 senede yapılmış şey tapınak.
That means this temple was built by many kings, not only one king, hundreds of kings, generation after generation.
Okay.
Her yüzyılda bir.
Yani 1000 yıl içerisinde yapıldığı için tek bir şeyde hükümdar tarafından yapılmamış.